Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün pes iki bin yirmi bir Analig serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen haftaki bölümleri arkadaşlar mutlaka kaçırmayı unutmayın, izlemeyi unutmayın. İnanılmaz bir sezondu. İzlemeyenler için spoiler vermeyeceğim arkadaşlar. Yeni sezona başlıyoruz bugün. Özel kupayla Real Madrid, Lazio'nun Porto'nun bulunduğu grupla başlayacağız. Ardından Manchester United'la Avrupa Süper Kupası, sonra F A Cup, F A Cup değil pardon, Süper Kupası, bütün F A Cup değil miydi bunun adı? Her neyse City ile oynayacağız. Ardından bir City maçımız daha var. İki maç üzeri City maçı yapacağız. Yani biz bugün beş altı maç yapmış olacağız arkadaşlar. İlk lig maçımızı oynayıp bölümü bitiririz. İkinci maçta, ikinci bölümde yani pazar günkü bölümde Tottenham, Manchester United, bu ne ya? Manchester United, Tottenham, City. İlk üç maçı kazanan zaten şampiyon oluruz. Bu ne böyle zorlukta? Bizim yandık baya. Bakalım. Son görüşmeye bakalım. İstek gördüğümüz var mı? Havertz yol atmış. Kabul edebiliyoruz mu? Edebiliyoruz. beş milyon sol ayaklı olsa ihtiyacımız vardı. Alalım. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci maçta gelecek. Oynatabileceğiz. Birlikte arkadaşlar şu görüşmeleri değil de takıma bir bakalım. Bir Real Madrid kadrosunun ilk on birini kurayım, ardından geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz bizim böyle. Donnarumma, Pau Torres, Klostermann, Teixeira, McDowell, Ndidi, Maddison, Harrington, Mikel, Sancho ve Haaland.
And interest. Scrutiny. Yeah, I mean, they really want to get the ground running.
Maddison çok güzel yolladı Haaland'a.
As much as
Haaland! Gelişini yapıştırıyor Erling Haaland. Yeni sezona da hoş geldin diyor Haaland.
as soon as they made in midfield, they didn't have time to react did the neck.
Tekrar izleyelim.
Very much a lesson learned.
Curtis'in uzatamadığı top. Ardından Maddison'dan da güzel pas. Ve geçine Sancho direkt ve gol.
This.
Davies, Mikel,
Brandt.
Brent, Davies, Haaland, Davies, Brent ortasını yaptı. Bir kafa ve gol.
He has done it!
Golün adı Ayoze Perez.
And with that goal comes comfort.
Güzel ortaya, güzel gol Ayoze Perez'den.
Yeah, looking back how he played counter, clean and decisive, really finish.
İkinci yarı arkadaşlar altı oyuncu değişikliğe başladık. Oyuncular full inlendi.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Bu da güzel orta Perez ve iki sıfır.
When the manager called up,
Haaland aldı.
ball who's getting there?
Haaland. Haaland'dan verdi pası Perez.
Chance to shoot now.
Mikel. Mikel. Real Madrid karşısında farklı üçü çıkartıyoruz.
It is surely done.
Mikel'in golüyle. Haaland bugün efsane oynuyor.
Well, that almost come. Well, he made it obvious as to where the pass should be played, Peter, and he made
Şurada zor pozisyona topu çağırdı. Güzel pas verdi Perez'e. O da Mikel'e ve durum üç sıfır. Mikel artık maçın son dakikalar ortası bu arada savunmaya girdi.
Got rid of that.
Toni Kroos top bize kaldı. Norton ortaladı, bir kafa orta gidiyor.
Played it in.
Haaland.
He will be livid with himself.
Maçta arkadaşlar artık son dakikada girmiş bulunmaktayız. Maç genelinde çok iyi bir performans sergiledik. altı şutun dördü isabetliydi yazdı hatta.
Switch to play.
Üçü de gol oldu. Odriozola burada oynadı Carvalho'nun yerine. Çok etkiliydi.
Good work on the right flank. Now, what's next?
Bizim altı oyuncu değişikliği yapmamız da çok etkili oldu bu maçta.
Verde long.
Keşke diğer maçlarda da altı oyuncu değişikliği olsa da yapabilsek. Takım hayatta yenilmez öyle olursa.
Cuts it out. Casemiro.
Casemiro artık maç bitecek.
Shows there will be three extra minutes.
Militao uzun yolladı.
Dangerous position.
Davies araya girdi. Verdi pası Mikel'e. Haydi Mikel. Davies.
This.
Davies. Davies'ten Brandt'e. Brandt. Brandt şutu çekti. Savunmadan sekiyor. Perez. Ama offside ayağa kalktı.
And the assistant referee has his flag raised for offside.
Ve serbest vuruşu kullandıktan sonra maç bitecek. Adamlar daha oyun riski şimdi yapıyor.
Court. And time is Leicester irresistible here.
Haaland, Ayoze Perez ve Mikel'in golüyle üç sıfır yeniyoruz.
Dominant, utterly ruthless.
Ve gruplarda üç puanla başlamış oluyoruz.
Ever one result, comfortable win. Any reflections on what you've seen, Jim?
yedi şutun dördü isabetli, üçü gol.
Look, we've seen some textbook football from wide areas that continued to produce expansive attacking play that was simply too hard to handle.
Rakip dört şut çekti, bir isabetli. O da gol olmadı. Maçın adamı Ayoze Perez'i seçmişler.
They were simply too good in, in the wide areas. And that is really what we saw here.
Bakalım dört buçuk benzemez. Benzeme çok kötüydü. Odriozola dört buçuk vermiş. Bence en etkili oyuncuydu yani.
Well, that's it from us. Thank you very much, Jim. It's a very good day to you from both of us.
Maddison asist yapmış. Perez asist yapmış. Blind asist yapmış. Perez de bir gol bir asist yaptığı için oldu. Barry en iyi yeni gelen oyuncu, ben beğendim. Yani oynadıkça iyi bir performans sergiler. Norton daha yani fena sayılmaz. O da McDowell'la dönüşüm belki oynar. Diğerleri daha henüz oynamadım.
Bakalım Porto'da Lazio'yu yenmiş. Bir sonraki maçımız Lazio'ya karşı. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz. Donnarumma, Pau Torres, Çağlar, Teixeira, Hakimi, Ndidi, Maddison, Harrington, Mikel, Ayoze Perez ve Mbappe.
Previously mentioned, hopefully football will be the biggest winner here.
Mikel'den Maddison'a. Maddison. Verdi pası Mbappe.
It's certainly about it's wasn't about the heights of
Mbappe döndü, verdi. Harrington döndü. Verdi pası, harika bir pas, gol. Harrington sen ne yaptın?
It's hardly a surprise, is it?
Aynı şekilde Perez'i de kutlamak lazım.
That's what we're here for, a player with this wonderful way of being able to shape and deliver at important times.
Yeni sezona, geçen sezonu kötü performansımı geri bıraktım.
Yet, yet another example.
Derdi bir performans sergiliyor. Ama benim hala aklım Harrington'ın verdiği o pasta.
Looking back at that play on the counter, quick and decisive, ruthless.
Mbappe güzel verdi.
I thought it was a stunning, stunning break.
Şurada güzel bir topu pası ve bir sıfır.
Very necessary. Look, running out, they have to get the ball in the penalty box, and
Perez. Lazzari. Artık maçın son dakikalar.
they have to give themselves a chance.
Araya girelim. Faulü aldık.
Well, that looks a foul.
Sanki biz yaptık gibi giriyor ama.
Referee's given it.
Neyse. Evet arkadaşlar, artık maçın son dakikalar. Donnarumma uzattı. İndirdiğimiz yerde kimse yok.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Immobile. Cataldi'den Caicedo'ya. Caicedo. Araya girelim. Giremedik.
Oh, more than happy to take the muscular approach.
Marusic. Marusic. Pası geçti Caicedo. Top bizde. Maç böyle bitecek ve üç puan bizim oluyor gruplarda.
That. It's a
Son maçta Porto'ya karşı büyük ihtimalle kupayı alabileceğiz diye tahmin ediyorum.
some judgment. Your final thoughts, Jim? Well, a result much to and laugh, Peter.
Golü bulduktan sonra birazcık rolantiye aldık maçı.
Not the prettiest of wins, but a very professional performance, I would say.
Bir şut çektik. Bir isabetli, o da gol oldu. Rakip de üç şut çekti. İkisi isabetli ama gole tanışamadılar.
And the clean sheet, of course, is, is always very welcome.
Maçın adamı Harrington oldu. Güzel bir asistle bence hak etti.
Thanks, Jim. It's a very good day to you from both of us.
İkinci yarıya full yedi iki çıkardım arkadaşlar. McDowell, Tielemans, Bailey, Barry, Quagliarella, Havertz. Havertz'la Bailey ilk defa forma şansı buldu. Yani fena da oynamadılar diyebiliriz. Asist Harrington'dandı. Bakın büyük ihtimalle Porto kaybetmiş Real Madrid'e karşı. Tabii ki puan, üç puan fark olduğu için sıkıntı olmuyor. Bir, bir, bir puan alırsak şampiyonuz. Bir sonraki maçımız Porto'ya karşı olacak. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz kalede Button, Knight, Benkovic, Davis, Norton, Somare, Hall, Sova, Bailey, Sancho ve Quagliarella. Diğer maçı düşünerek böyle bir yedi kadro çıktım. Eğer zorlanırsak ikinci yarıya az kadroyu çıkartırım. Bays, Otavio, Diaz, Taremi, Taremi top ağımızda.
He's through now. It's a chance! Goal!
Porto!
Büyük ihtimalle ikinci yarı arkadaşlar.
Porto going
Birazcık az kaldı çıkaracağız.
The lightness of step, the sharpness of movement.
Güzel vurdu.
What an adventurous run from a defender. It's a good run down the right. Where could this lead? Tries a shot! Has a hit!
Yediğimiz gole bakın ya.
Goes!
Yeminle yediğimiz gole bakın. Evanilson atıyor.
Two-goal lead, and they're firmly in.
Çok saçma bir gol yedik. Mbappe, Hakimi, Hakimi, Havertz verdi.
Shoots!
Bailey. İlk golünü atıyor Bailey.
Yes, it's in!
Hadi geri koşun, geri koşun diyor.
Oh, what a cracking goal.
İlk yarı çıkan o takım çok kötüydü ya.
A cracking time as well.
Keşke çıkarmasaydım diye düşünüyorum ama diğer maçı düşünmem de gerekti.
That's what we needed from me. It's brilliant play all round.
altmış üç kaleci gene de bir iki tane pozisyon çıkardı.
Hakimi. And it's played forward.
Mbappe. Yolladığı yerde Havertz'a.
Mbappe over.
Havertz.
And
Havertz. iki sıfırdan iki ikiye getiriyoruz. iki golde yeni transferler Havertz.
do not write them off. Take
Taraftarlar mutlu, oyuncular mutlu.
simplicity itself. Yeah, teamwork was key to that.
Mbappe çok zor pası veriyor.
A beautiful piece of uh, engineering to, to set him free in the box.
Ve Haaland, ay, Havertz iki iki. Serbest vuruş kullanacak Danilo Pereira. Orta geldi. Bir kafa savunma. Havertz uzaklaştırdı. Uribe ile Havertz kovalıyor.
Marcano.
Marcano, Mario, Otavio, artık maçın son dakikalar.
Porto don't have many options and time is running out. It's a loose ball.
Otavio, Otavio araya girdi. Russo, Benkovic,
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a here.
Mbappe verdi Russo'ya. Russo yuvarladı Bailey'e. Bailey, Bailey, Bailey çekti, verdi pası.
He's gone for it!
Şut gol!
Oh, it's in! And that has the run.
Kylian Mbappe atıyor. iki sıfırdan üç ikiye efsane geri dönüş.
It is a good finish.
Oha, doksan altı ikide.
The odds were against him. Little matter. Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow scoring position.
Güzel bir pas Bailey'e. Bailey güzel sakladı.
It's really, really busy.
Güzel pas. Zor da olsa vurdu ve üç iki. İşte bu. Son düdükle birlikte şampiyonluğu kutlayacağız.
Back, and now they only need to hold out for a few minutes.
Bekliyoruz. Artık son bir dakika içindeyiz.
There's still a bit left in it, Peter, but they should find the necessary to up now.
İlk yarıda heveslenirsiniz. İkinci yarıda çakarız ve şampiyon Üstün F C Internasyonel Şampions Kupası K A şampiyonu biz oluyoruz.
And that is it. The referee has seen enough. They have won the International Champions Cup. A win in this most prestigious friendly tournament, which has Been going from strength to strength since it began several years ago.
İşte bu. İşte en teknik en başkan Bilkovic ona sarılıyor.
A genuine test of opposition for
En azından bazı oyuncu hakkında bir fikir sahibi oldum.
And so to the ceremony.
Ve kupa bizim.
It's been a short but wonderful tournament.
İşte bu.
It has served as a fine medium to bring football to new fans. The winners, fine ambassadors too, in the cause of the beautiful game.
İşte bu. beş şut çektik. üç isabetli, üç gol. Bir tane isabetli şutta gol attık. Maçın adamı Bailey seçilmedi. Mbappe seçildi. Bir gol bir asist yaptı galiba büyük ihtimalle. Ya da son dakikada attığı için. Bailey de fena değildi. Havertz da iyi oynayanlar arasındaydı. Asistler kimi izliyoruz? Havertz, Mbappe ve Bailey. Real Madrid'de ikinci olmuş. Porto üçüncü, Lazio'da dördüncü oldu. Rahat bir maçtı ve güzel zorlandık ilk yarıda ama ikinci yarıda zaten kazanacağımız belliydi. Rakip bu arada Manchester United. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz Altay, Pau Torres, Çağla, Teixeira, Hakimi, Ndidi, Havertz, Maddison, Mikel, Sancho ve Russo. Maddison, Sancho, Russo, Sancho.
Just joining us, we are already underway.
Ver pası Maddison'a, Maddison. Hakimi, Sancho, Russo, Havertz.
Yes, it
Harika gol Havertz.
could turn out to be big.
Ben de yeni efsane olma yolunda ilerliyorum diyor Havertz. Golü tekrardan izliyoruz.
Thinking about that, I think they that on the training ground because it to get the ball from back to front.
Güzel pas açtık. Rakip çok zor arkadaşlar. Bizim getisini baş belamız diyebiliriz.
Really commit forward going really well here.
Russo, güzel pas, Havertz ve bir sıfır.
Good interception.
Havertz, Russo, Mikel, Mikel bıraktı.
Gets away from his opponents.
Russo.
Goal!
Russo atıyor. Üstüne F C farkı ikiye çıkartıyor.
And this is getting better.
Zorlu maçta. Tek ayaklı final maçında iki sıfır öne geçiyoruz.
Yeah, look back at that. That's how you play on the counter. Quick, precise, ruthless with the finish.
Russo maçı çok iyi başladı.
I thought it was a stunning celebration.
Mikel de güzel bıraktı ve durum iki sıfır. Havertz yuvarladığı yerde Perez var. Arzu Perez verdi pası. Direkten dönüyor.
And he's there to hoof it away.
Teixeira. Russo güzel pas. Bu sefer atıyor.
Gone for it!
Russo. üç sıfır.
And they are pulling clear here.
Az önce pozisyon direkten döndü. Savunma uzaklaştırdı.
High quality goal.
Teixeira araya girdi.
First touch, sumptuous second.
Güzel bir bırakış ve üç sıfır.
He's loose his opponent.
Russo. Russo verdi pası Perez.
It.
Perez gidiyor. Gitmedi. Mikel verdi.
Here's the
Mikel şut ve gol.
in it
Mikel atıyor.
Over the hills and far away!
Farkı dörde çıkartıyoruz. İşte bu.
No catching them now!
Güzel organizasyon.
Well, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from really commit forward too.
Russo maçı adeta Ronaldo'nun onun gölgesine kaldı diyebiliriz. Ve durum dört sıfır.
That was
Hakimi'ye güzel pas. Oradan Perez'e. Perez de bıraktı Russo'ya. beş mi geliyor? Russo bıraktı. Bizeyle.
It's there!
Sonradan oyuna soktu Cavas'ın yerine. O da golünü atıyor ve durum beş sıfır Bizeyle.
Again, they victory.
Herkes bize tebrik ediyor.
The, um, by the looks of it, there may be still
Skor garantileyince arkadaşlar altmış beşte oyuna soktum Havası yerine. Russo da jestini yapıyor ve beşinci golü de atıyoruz arkadaşlar. Artık son düdüğü bekliyoruz.
Become a case of
İkinci kupayı almaya çok az kaldı.
Bruno Fernandes looks to get on the end of this.
Ronaldo yaparız. Ronaldo, Ronaldo, Altay. İlk şutları olabilir arkadaşlar maçta. Orada maçı son dakikasına attılar. Son atak belki de Manchester United'dan olacak.
Goes for a throw-in.
Wan-Bissaka, Cavani, Bruno Fernandes şutu çekiyor, out'a gidiyor ve şampiyon Üstün F C oluyor Avrupa Süper Kupası.
Got himself away! The whistle has gone and Leicester have won it in what has been the perfect end to the pre-season.
Bu bölümde ikili iki yaptık. Bir maç daha yapalım arkadaşlar.
Whilst it's no guarantee of success when the new campaign does get underway in a week or so,
Ligi daha sonra devam ederiz. Pazar günkü bölümde. Heyecanlı maçlar bizi bekliyor olsun.
significant boost to morale and a significant statement of intent.
İkinci kupayı da aldık. Hedef arkadaşlar üçüncü kupa olacak.
And now the moment, the ceremony and the presentation of the trophy to come, the very first trophy of the new season.
İşte hem teknik hem başkan çok mutlu. Takım zaten yıkılıyor. Bu kadroyu yenmek inanılmaz çok zor olacak.
So many more to follow. How many we will over the course of the months ahead.
İşte Çağlar da bana sarılıyor. Diğer oyuncular da geldi. Çağlar gelin gelin diyor. Hatıra pozunu veriyoruz. Güzel bir poz verdik. Pau bizeyle Altay işte. Altay'ın Ronaldo şutun çıkartışı güzeldi. Rakip iki tane şut çekmiş. Bir tane isabetli. Birisi sekiz şut çekti. Gidişi isabetli. beş gol. Neden yedi sıfır olmadı da beş sıfır oldu diye artık kızacağımız zamanlar da gelecek. Skorel ile gerçek hayatta Liverpool beş attı. Şimdi biz de beş gol atmış olduk. Russo sekiz nokta sıfır puanla maçın inanılmaz oynadı ve iyi bir performans sergiledi. Brandt dört buçuk vermişler. Anlamış değilim. Bize altı buçuk, Arif altı buçuk aldı. Havası yedi puan aldı. İyi puan alanlar arasında. Russo Asist yapmış. Bir gol bir asist. Mikel, Russo, Havertz, Ayoze Perez, Russo. Russo bir asist. Bir gol bir asist. İki gol iki asisti var. Yani dört gole katkısı var. Resmen adam makina. Bakalım hızlıca ilerleyelim. Bir sonraki maça. Rakip City. Ve arkadaşlar ilk on birimiz. Donnarumma, Pau Torres, Çağlar, Teixeira, Hakimi, Ndidi, Maddison, Harrington, Mikel, Sancho ve Haaland.
And right
Teixeira, Mikel, Maddison yolladığı yerde Haaland var ve gol!
venue this. It's hardly a surprise, is it?
Dakika üç, ilk atak Haaland ayağını soktu ve durumu bir sıfır geçen gol atıyor.
That's why player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times. Yet, yet another example.
Güzel paslaşmalar.
That was what it was.
Beklemediğim bir anda güzel bir orta yaptı.
It's almost
Kaleci alır dedik ama ayağını soktu ve bir sıfır.
by someone who throws
Teixeira. Mikel'i güzel yuvarladı.
It's out wide.
Mikel. Mikel. Mikel ortaladı. Bir kafa kaleci ve gol.
Mistake.
Haaland atıyor kendisinin ikinci, takımın ikinci golü Haaland.
To pull clear. Ederson did well the first time.
Çok harika bir kafa vuruşu yaptı Haaland.
Nothing he could do about that part. Well, for me, that's just pure brilliance.
Kafa vuruşu çok iyi Haaland'ın.
It's not so much the finish, the way when nobody in the box, it's hard not to pick someone out.
Vurdu. Kaleci gene Haaland iki sıfır. Ve arkadaşlar maçta son dakikalar. Ruben Dias,
Goes direct to the front line.
Nathan Ake,
Ake goes looking.
Teixeira topa yakın.
No, no way through there.
Pau Torres. üçte üç yapmaya çok az kaldı. Pau Torres,
Forward it goes.
Maddison yolladığı yerde Haaland alır mı?
Through. Ederson gets it away.
Kale boş. Bizeyle Bizeyle bıraktı Haaland'a.
Great ball from goal!
Çok güzel bir düşünce ama Haaland tamamlayamadı. Son atak korner olacak.
Terrific save from the keeper. Well, what can I say? Truly wonderful.
Maddison'ı kullanacağız korneri. Artık tam üçüncü kupayı bekliyoruz.
Repelled by the keeper.
Tokatladığı yerde Mikel var. Mikel
De Bruyne demonstrates.
De Bruyne kaydı ve maç da bitiyor.
And that will be the final act.
üçte üç yapıyoruz. Haaland'ın iki golüyle İngiltere Süper Kupası'nın da sahibi oluyoruz.
Have in what has been the perfect end to the pre-season.
Futbolcumuzun işte mutluluğu gözlerden kaçmıyor.
No guarantee of success when the new campaign does get underway in a week or so.
City gene üzgün. Gene üzgün.
It will be a significant boost to morale and a significant
Maddison'ı işte sarılarak güzel bir poz veriyoruz.
And now the Moment. The ceremony and the presentation of the trophy to follow.
İşte bizim oyuncuların taraftarlarla coşkusu halen çok iyiydi bu maçta.
The very first trophy of a new season. So many more might follow. How many, we will find out
İngiltere Süper Kupa şampiyonu gene bir Çağlar bize sarıldı. Pau Torres'ler, Teixeira, değil Pau Torres galiba. Yine Çağlar çağırdı bizi ve o güzel pozunu verdirtiyor. Pau Torres yürüyoruz. Maddison, Çağlar, Donnarumma. İşte hepsi destekleyenlerle yan yanalar. Rakip dört şut çekti, bir isabetli. Biz on şut çektik, yedi isabetli, iki gol. Bu sefer fazla gol atamadık. Haaland maçın adamı olmuş. Bailey'de Mbappe bize son oyuna girdi. Maddison asist yapmış. Diğer gol asist yok. İkinci yarıya Bizelli'yi oyuna koydum. Ardından altmış dördüncü dakikada Mbappe ile Bailey oyuna girdi. Ve iki sıfır kazandık. Bölümün son maçı bu olsun arkadaşlar. Ligi yarınki bölümde başlarız. Bir takım kadro duyurusu. Bu yedek'in işte tam da zamanında oynatmamız gereken oyuncu arkadaşlar. Zafer koleksiyonuna bakalım. Avrupa Uluslar Kupası, Süper Kupa, İngiltere Kupası, Süper Kupa ve İnternasyonel Kupası bir herkes aldık bu seride. Bunun mesajlardan oynayamaz dedi ama ben nereden bakacağımı bilmiyorum. Hangi oyunları çağırdı? Bir söyleseydiniz keşke. Bakacağız bakalım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar City ile bu sefer ligde ilk maçımızı oynamış olacağız. Bu bölümde de arkadaşlar bu kadar olsun. Bunu da geçelim. Biz zaten City rahat tokatlarız ya. Affetmeyiz. Şöyle bir kaydedelim. Niye oynayamaz? Kayıtta bir şey olur diye. Bakın bir sonraki bölümde beş maç yapacak arkadaşlar. O artık beş maç serileri başlayacağız. City, Tottenham, Avrupa Şampiyonlar Ligi Kupası ilk maçı, United ve Newcastle United olacak arkadaşlar. Ve belki de en fazla Sheffield'da oynayabiliriz. Altı maç yapacak arkadaşlar. Yani güzel bir seriye devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Beni arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tip serinin daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoyu depoluyorum. Artık hafta içi hangi bölümler hangi oyuna giriyor bilmiyorum. Yani hemen geldiğince çekiyorum arkadaşlar. Yeni şeylerde, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.